Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast oynayacağız. Hayatımda ilk kez Outlast oynayacağım. Videolarını izlemiştim birkaç kez. Şimdi oyunu yükler yüklemez video çekeceğimi söylemiştim zaten bir önceki videomda. Şimdi e, bu oyunu yükledikten sonra videoya başlamadan önce bir kere denedim. Oyunun başları korkunçtu zaten. Tabii biz yeniden başlayacağız. Ben normali seçeceğim ilk kez oynadığım için. Başlayalım. Korka korka sıça sıça oynayacağız artık. Hiç oynamak istemiyorum ama ne yapalım? Oynayacağız. Zorundayız yani. Bugün açılırsa bu da. Arada küfür edebilirim. Bir de çok önemli bir uyarım var. on üç yaşından küçükler izlemesin lütfen. Sonra gece rüyasına giriyor falan. Sorumlu biz oluyoruz yani. Yani biz bir gazeteciyiz. Bizim bir arabamız var. Biz bir tımarhaneye gidiyoruz. Terk edilmiş bir tımarhane burada. Kameramız var bir tane. Onunla her şeyi kaydedeceğiz. Tımarhaneden kaçmaya çalışacağız. Tımarhane de maşallah saray gibi. Kim yaptı ki bu oyunu bulsam? Yapmayın şöyle oyunlar. Oynamadan da duramıyoruz ki. Hadi gari varalım şuraya. Heh, vardık. Bu kişimiz mi var, tımarhaneye geldik şimdi biz. Ne bileyim, hastaneye hastaneye gitseydik tımarhane. Park edeceğiz şimdi buraya. Kontağı kapattı. El frenini de çekti. Doküman. Geç bunları. Hmm. Kamerayı pille taktık. Şu an için kameraya gerek yok. Bu zoom. Zoom yapıyormuş. Şey e, açıyor şeyi. Gece görüş modu sanırım o. Karanlık zaman görev, karanlık olunca görebiliyor onunla. Kapı kapandı. Kapıyı açın lan. Kimse yok mu? Güvenlik görevlisi nerede? Neyse, size kolay gelsin. Olmayın güvenlik görevlisine kolay gelsin dedim.
Buradan yardıralım. Koşuyoruz ya zaten. Kapı kilitli. Sanırım yan kapılardan gireceğiz. Buradan. Ha, aynen çömelerek gireceğiz. Sanırım o kapı da kilitlidir. Başka yerden girelim. Şurada merdiven var sanırım, merdivenden. Çık çık. Bismillahirrahmanirrahim. Oyuna da nasıl ses koyuyorsunuz Allah'ım ya. Korkuyor sonra. Bismillah. Bir şey oldu sanki, orada bir şey geçti. Aynen, bak gece görüş modumuzu açtık. Ananı satayım, korktum. Televizyon açıldı. Aa, pil buldum. Allah'ım yarabbim. Ben vallahi dokümanları okumayı çok sevmiyorum. Olacak iş mi ya? Orada bir şey gördün mü, onun için dedim. Şuradan bir şey geçti aniden. V C erkek kız ortak. Bismillah. Ortak tuvalet. Ne yapıyorsunuz içeride? Kaç. Burada pil mil var mı? Fırınlar da çok güzelmiş. Şimdi biz burada havalandırmadan geçeceğiz galiba.
Yanlış yön. Bu tarafa gideceğiz. Aşağıda mevzu var. Geliyorum, bekle. Burada mevzu yok. Buradan ineceğiz galiba. Aynen. Buradan gidecek bir yer yok. Kapıyı açamıyoruz zaten. Mecbur buradan gideceğiz. Kütüphane. Buradan geçiş. Ananı sikeyim. <laughs> Gitti mi arkadaşlar? Bakamayacağım. Oh be. Ananı satayım, kalbim durdu sandım. Oh be, bir şey yok. Biri bunu asmış. Kafası yok, yazık. O kim lan? Seni ana Allah belanı vermesin. Ani hareket yapmasana göt. Bizi öldürürler. Yaşıyor ya lan salak. Yalnız şakalaşıyorlar orada, adamın neresinden sokmuşlar, neresinden çıkarmışlar. Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun. Ananı satayım, orada birini gördüm. Ölmedi mi daha bu salak? Yazık, ölmüş. Kim var lan orada? Sen kimsin lan, tipe bak. Adam bizi aşağı attı. Hemen geliyorum, telefon çalıyor. Geldim arkadaşlar, telefonum çaldı. En son burada kaldık. Bu bölüm, ben bu bölüm daha fazla devam edemeyeceğim. Yani. Ama edelim neyse.
Şurada açık kapı var. Sanırım buradan gideceğiz. Burada da kapı var. Aceleyle gidiyorum. Orada biri var yalnız. Kaç kaç. Oh be. Aa, maç mı izliyorsunuz? Galatasaray Fenerbahçe derbisi mi? Kaç kaç, ben göremiyorum da. Ama bak bunu dışlıyorsunuz, bu ağlıyor şimdi. Bu dışlanmaz. Kaç kaç söylesenize, bunlar konuşmayı da bilmiyor. Yazık. Şuradan geçelim hemen. Orada biri var, ölmüş. Kartı aldık. Geri gideceğiz sanırım. İçerideyim. Tamam, aferin, aferin sana. Koşturarak gideceğim arkadaşlar. Yanından şunu koşarak geçeceğim. Ani bir hareket yapabilir çünkü o. Ananı sikeyim. Git lan. Doktor öldü. Ölsün lan. Ben, ben kendimi düşünüyorum hadi. Kaç bak, bunlardan hayır gelmez, kaç. Anam altıma yapıyordum. Ya abi aşağı ineceğiz değil mi bana ya? Bu tarafa gidelim aşağı. Mevzu var. Bak kaçtı. Kartı okuttuk. Kapı kilitliydi, kartı okuttuk, açıldı. Neyse iyidir. Bakalım ne yapacak şimdi. Kamera. Kimse yok ortalıkta. O kim lan? Bismillah. Saklanacağız. Videoda izlemiştim de oradan biliyorum. Birisi geldi yalnız, ben korkuyorum. Webcam var yalnız.
Yan taraftaki dolabı açtı. Yemin ederim salak birini açıyor onda yokum, diğerine bakmıyor. Katıksız mal. Git lan, çıkacağım gari.
Oyun bu.
Sen ne diyorsun orada İlyas? İlyas var yanımda da.
Oyun bu oyun oyun.
Ben gerçek denedim.
Götüne bak götüne.
Bismillah dedim, geliyor.
Gelmiyor lan.
Yalnız arkasına baktı ben ona bakarken.
Ben öyle bir şey görmedim. Allah geliyor kaç.
Heh, gitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, abone olmayı unutmayın.